Fikret Bila, on dört Mart iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. İMAMOĞLU'NU ENGELLEME ÇABALARI. İktidarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasını engellemeye dönük çabaları sürüyor. Bu çabalar İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptal ettirilmesi üzerinde yoğunlaştı. İstanbul Başsavcılığı'nın İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne bir yazı göndererek verecekleri yanıtın hızlandırılmasını istediği haberleri kamuoyuna yansıdı. Cumhurbaşkanlığı aday adaylığını ilan eden İmamoğlu ise partisinin yirmi üç Mart'ta yapacağı ön seçim için illerde salon toplantıları düzenliyor. Ekrem İmamoğlu il ziyaretlerinde de engelleniyor. Vatandaşlara hitap etmek için salon verilmiyor. Kastamonu'da bu nedenle vatandaşlara pazar yerinde hitap edebildi. Trabzon ve Erzincan ziyaretleri için de salon tahsis edilmediği haberleri kamuoyuna yansıdı. Salon dahi tahsis edilmemesi iktidarın İmamoğlu'ndan ne kadar korktuğunu gösteriyor. Diplomasının iptal edilmeye çalışılması da, hakkında siyasi yasak istenen beş dava açılması da bu korkunun büyüklüğünü gösteriyor. Diplomanın iptal edilmesi talebinin gerekçesi İmamoğlu'nun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir üniversiteden İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine yaptığı geçişin hukuka uygun olmadığı iddiası. Bu iddia yeni değil. Daha önce de gündeme getirilmiş, bu yönde CİMER'e başvurular yapılmış ancak İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü verdiği yanıtta İmamoğlu'nun geçişinin hukuka uygun olduğu yanıtı vermiş. CİMER şikayeti üzerine iki bin yirmide dönemin İstanbul Üniversitesi Rektörü Mahmut Ak tarafından İşletme Fakültesi Dekanlığı'na yazı gönderildiği ve gelen yanıtta dekanlığın yatay geçişte sorun görmediği yanıtını verdiği anlaşıldı. Dekanlığın verdiği yanıt şöyle. Fakültemiz İngilizce İşletme Programı mezunlarından Ekrem İmamoğlu, bin dokuz yüz doksan yılında ilan edilmiş olan yurt dışı ikinci sınıf yatay geçiş kontenjanına başvurmuştur. Başvurusu yirmi bir Ekim bin dokuz yüz seksen iki tarih ve on yedi bin sekiz yüz kırk beş sayılı resmi gazetede yayımlanmış yükseköğretim kurumları arasında ön lisans ve lisans düzeyinde yatay geçiş esaslarına ilişkin yönetmeliğin on birinci maddesinin değişik yedi Mart bin dokuz yüz doksan tarih ve yirmi bin dört yüz elli dört sayılı resmi gazetede yayımlanmış yükseköğretim kurumları arasında ön lisans ve lisans düzeyinde yatay geçiş esaslarına ilişkin yönetmeliğin bir maddesinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğin birinci maddesi kapsamında değerlendirilmiş ve kabul koşullarını yerine getirerek kayıt olmuştur. Buna karşın İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi girişimlerinin devam etmesi çok açık bir zorlama. Bu zorlama bu yanıtı veren dekanın istifa etmesiyle sonuçlandı. İmamoğlu iki bin yirmide raporu veren dekan Profesör Doktor Kamil Ahmet Köse'ye öyle baskılar yaptılar ki istifa etmek zorunda kaldı sözleriyle istifayı duyurdu.
Başsavcılığın İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne işlemleri hızlandırın yazısı üzerine İmamoğlu'nun diploması ile ilgili kararın bugün yarın açıklanabileceği belirtiliyor. iki bin yirmi yılında geçişin hukuka uygun olduğu dekanlık tarafından açıklanmış olsa da İmamoğlu'nun diploması iptal edilebilir mi? Evet, bunu dahi yapabilirler. İktidarın baskısıyla böyle bir karar çıkabilir. Ancak bu durum iktidara önümüzdeki seçimi kazandırabilir mi? Tam aksine diploması iptal edilerek İmamoğlu'nun adaylığı önlenirse bu iktidarı değil C H P'yi güçlendirir. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı ister İmamoğlu olsun ister bir başka isim olsun seçimi açık ara kazanır. Fikret Bila.